Gacha karakteri yaptıracağım. Kendi karakteriyle. Hayır, başlayacak. Başlayacak o zaman, dur. Bu karakter olmasın. Bu olsun. Ya bu. Ha tamam. Neyse hadi başlıyoruz. En baştan başlayacağız. Tamam başla. Bu mu? Emin misin? Bu mu? Bu.
Evet.
Tamam gel. Üstünü seç. Üst. Bak farklı şeyler de var. Dur göstereyim bir ilk önce. Dur saldırma.
Sayı.
Sus bir dur. Buradan bir tane bir şey seç. Emin misin? Çok kötü duruyor.
Tamam.
Emin misin? <laughs> Düzgün bir şey seç. Bu mu?
Hı hı.
Bak bu güzelmiş. <coughs> Bu güzelmiş. Tamam. Çorap seç. Hay ben senin zevkini. Zevkini yiyeyim benim canım kardeşim. Hangi renk olsun? Pembe dursun mu?
Dursun.
Tamam dursun. Saç. Saçı kötü yapacağından eminim.
Bu.
Hayır bak bunlara basacaksın. Bunu göstereyim. Başka bir şey seç. Aa bak bu olabilir. Abi çok güzel duruyor.
Ben beğenmedim.
Sen hiçbir şey beğenmiyorsun ki salak. Aa gitti. Heh, tam burada. Seç bir tane. Bak daha bir sürü var. Bak buradan da seçebilirsin. Bu mu? Dur bir dakika. Şu olsun. Tamam. Buradan seç. Seç. Düzgün bir şey seç. Sen yemin ederim salaksın çocuk. Başka bir şey seç. Başka bir şey seç. Allah rızası için düzgün bir şey seç. Tamam. Güzel oldu. Üst, tamam. Bu kaç tane karakter var? Kaç tane karakter var? Aliye ne diyorsun ama? Tamam. <coughs> Başka ne kaldı? Duruş. Duruşunu seç.
Hangisi?
Seç bir tanesini işte.
Hı?
Tamam oldu. Başka bir şey de seçebilirsin. Bu mu?
Hı hı.
Bence şu daha güzel. Biz bunu gözünü yaptık mı?
Yapmadık.
Ay, ay, ay. Önceki rengini nasıl yapabiliyoruz?
Heh, tamam. Bu muydu? Böyle miydi? Böyleydi.
Evet, ben bu oyunu çok biliyorum.
Ayarlarıyla. Oy,
Bu da olsun. Bu.
Ben bir şeylerle oynadım. Tekrar yapacaksın öyle. <coughs> Bir dakika, tekrar yaptıracağım ben sana. Tamam. Ben şunu yapak. Bu güzel. Bunu yapak. Tamam. Saç.
Ben.
Saçını ne yapacaksın? Dur bir dakika. Dur. Hı, tamam, bu olmasın. Bak bunlar da böyle ilerletiyor. Hep de kedi seçiyorsun ama ya. Neyse tamam, bu dursun. Arka taraf. Arka tarafı düzgün bir şey. Bu olsun mu arkası? Dur bu.
Şey yapacağım.
Bu saçma sapan bir şey alma, gebertirim. Ih!
Tamam tamam, şaka yaptım.
Yakışmadı. Ne olur ne olmaz.
Sen mi? Bu da olsun sen.
Güzel. Bu dursun mu? Bu iyi mi?
Ne?
Sonra
Dursun. Evet. İyi.
deniyorum bir şeyleri mi? Ay böyle daha tatlış oldu. Tamam. Ağız. Ağzını seçelim. Ağız. Ağız. Ağız hangisi? Düzgün bir şey seç velet. Seç. Tamam. Güzel. Gözlük olsun mu? Olmasın bence. Gözlük.
Olsun.
Gözlük saçma durur. Neyse.
Sen durur.
Bak bu güzel oldu. Bu güzel, bu güzel. Vallahi bu güzel.
Size ben de.
Vallahi. Tamam.
Ben gözlük yapmadım hiç.
Alya. Sen gözlüğü saçma sapan seçeceksin. Bunu biliyorum. Karakter mi gitti? Yok. Saçma sapan bir şey seçeceksin. Aa bak şu çok güzelmiş. Yüzü gözükmüyor. Hem
Güzel.
ha, gözlük.
Asıyım. Asıyım.
Ne diyorsun ama?
Asıyım diye. Asıyım.
Tamam Ali gel şu karakteri yap artık. Tamam kıyafet seç. Rengini değiştirelim ama bu sefer. Dur bak bunlar da var.
Tişört.
Bak şu çok tatlı. Çok güzel duruyor. Tamam bu. Rengini ne yapalım?
Yengeni.
Rengini mavi yaparım.
Oğlum sen erkek misin? Mavi olmaz.
Ben
Pembe zaten bu. Mavi olmaz. Yeşil.
sarı.
Yeşil çok güzel. Bak yeşil çok güzel durdu.
Burada da yeşil var.
Yeşil çok güzel oldu. Oldu mu bu?
Ama bu da yeşil.
Tamam Ali bak ben zaten onlardan seçtim. Bu çok güzel oldu.
Güzel.
Tamam şükür bir şey beğendirdim sana. Altın seç, altın seç, altın. Bak bu güzel mi? Bu güzel mi diyorum? Bu güzel mi?
Güzel. Şu.
Saçma biraz. Bu güzel. Bunun rengini mi değiştireceğiz? Bunun rengini değiştireceğiz.
Çorabın.
Çorapları. Hangi renk olsun çorap?
Çorabı.
Seç artık. Ya Allah aşkına. Maviyle pembe uyumlu mu sence? Mor olabilir. Mor bak çok güzel oldu. Neyse sen seç. Ben ellemiyorum artık. Karışmıyorum. Sen seçeceksin. Hangi renk yapacağım? Seçsene. Seç. <laughs>
Kırmızı.
Bakalım. Bu güzel mi? Bu güzel mi? Bunun rengi güzel mi? Kırmızı çok kötü duruyor.
Tamam.
Bu?
Dur.
Ya öneriyorum.
Kırmızı.
Tamam. Bu videoyu sonuçta sen karar veriyorsun.
Çadırı.
Ne yapacağım? Tamam. Hallettik. Onu da hallettik. Üstü hallettik. Ayakkabılar. Ayakkabılar. Ayakkabılar ne olsun? Ayakkabı seç kız. Cadı.
Değiştirelim ama.
Bak şu olur mu? Bu çok güzel duruyor.
Dur. Beğenmedim.
Yes. Şuradan seç o zaman. Ben senin zevkine. Ya bir sus be velet. Buradan da seçebilirsin. Bak burada da var. O zaman ben öneriyorum. Bak öneriyorum. Bu. Rengi. Rengi ne olsun?
Rengi.
Ah! Hayır öyle yapma. Hayır öyle yapma. Az önce laf çektim yanlışlıkla. <coughs> Seç artık.
Mor.
Mor ve pembe ve mavi haricinde başka bir şey. Bak mesela bu. <coughs> Siyah.
Bunu sevmiyorum ben bu siyahı.
Siyah. Bu. Bak başka türlü türlü renkler var. İstediğini seç.
Bastım.
Tamam.
Bastım.
Evet.
Aa,
Aa, hayır hayır istemiyorum.
ama ben yapmadım.
Tamam al yap. Dur bir dakika. <clears throat> Bunu değiştirebilirsin.
Bu mu?
Hayır. O çok saçma. Saçma. Kurdele olmaz. Bu olmaz. Bu yıldız bence iyi. Yıldız iyi. Yıldız iyi. Yıldız iyi değil mi?
Tamam ben de yıldız yapacağım ya yıldız.
Yıldız zaten yıldız yaptın ya. Kulaklık dursun mu?
Durmasın.
Durmasın. O, yıldız kötü.
Yıldız kötü olursa.
Şu olur mu yıldız? Yıldız bak, yıldız yaptım. Ne?
Kulaklık. Kulaklık işte.
Bak bu güzelmiş ha. Ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim.
Ama yengeni değiştirdim.
Kanadı olmasın. Kanat istemiyoruz. Tamam.
Ben kanat istiyorum.
Bu ne? Kanat isteme bence.
Bunu senin ses benim yüz.
Kuyruk olsun mu? Kuyruk. Kuyruk olsun mu? Kedi kuyruğu. Bu nasıl, güzel mi? <coughs> Güzel mi?
Kedi kuyruk güzel.
Tamam. Başka ne kaldı? Heh, bu.
Hangi arkadaşları diyorsun siz? Benim arkadaşlarım mı yoksa senin arkadaşların mı?
Gel seç şunlardan birini. Bunlar olmaz da şunlardan birini seç.
Kılıç.
Kılıç mı? Bu mu? Bu olsun bari. Bunun saçma sapan bir şey seçme. Saçma bir şey seçme.
Bu?
Şemsiye mi?
Hı hı.
Yok.
Bu?
Yok. Bak bu. Bu nasıl? Bu kılıç güzel mi? Bak bu. Bu tavşanlı tavşan nasıl?
Güzel.
Şükür Allah'ım. Şükür sana, şükürler olsun.
Biraz da şemsiye.
Burada sebze yok. Top olmaz. Bu olur mu? Seç bir tane bir şey. <clears throat> Düzgün bir şey seç. Ah, yavaş. Olmaz. Lollipop. Bu mu?
Bu. Rengini değiştireyim bari, rengini sevmedim. Pembe olsun. Pembiş pembiş.
Ama ben pembeleri sevmiyorum.
<clears throat> Evet.
Rengi bir başka.
Duruşunu yapmam lazım. Dur bir dakika, bu Alya'nın karakteri. O yüzden.
Benim karakterimi geç.
Alya. Tamam, bu senin karakterin zaten. Bunu sen yaptın.
Ama sen yaptın önce.
Hayır. Adını ben Ali işte. Hayır, ben sana tamam.
Ay ya.
Tamam Alya, duruşunu.
Ama ben bunu sevmedim.
Duruşunu yap, duruşunu.
Dur, ben sevmedim. Duyu.
Duruşunu yap, duruşunu yap, duruşunu yap.
Duyu.
Yap, yap bir şey. Bak. Yok be. Bu olur mu? Ya da bu.
Hı hı.
Bu güzel, bu güzel, bu güzel.
Hı hı.
<clears throat> Tamam. Kardeşimin karakteri bu.
Bu bittiğine göre başka bir daha.
Aa. Git ya. Yok ebe.